Tamam, seri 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 hadi.
Bakayım.
Tamam tamam, çabuk olun, çabuk olun.
Evet arkadaşlar, Kemerburgaz tesislerindeydik bugün. Galatasaray'ımız Atletico Madrid maçının, yani Şampiyonlar Ligi'nin 7. maçının son hazırlığını bugün burada yaptı. Çok sayıda taraftar, yurt dışından Endonezyalı taraftar, Hollandalı, Almanya'dan gurbetçilerimiz maça gelmişti. Galatasaray takımı saat 13'te antrenmana başladı. Victor Osimhen antrenmanda yer aldı. 8'e 2, 2 grup halinde takım çalıştı. Singo da bugün antrenmanda katıldı ancak son durumu yarın maç saatinde belli olacak. Oynayıp oynamayacağı ama çok süre alacağını sanmıyoruz. Çok maç eksiği var. Diğer eksiğimiz Sara da antrenmana çıktı ama sağlık durumu maça yetişir mi bilmiyoruz. Evet, takımımız yaklaşık 1-1,5 saat çalıştıktan sonra ayrıca Şampiyonlar Ligi basın toplantısını Okan Buruk ve yanına Lucas Torreira'yı aldı. Lucas Torreira da takımdan gideceğime benim ağzımdan duymadan kimse inanmasın. Şimdi Galatasaray için kenetlendik dedi.
Merhaba, hoş geldin. Malatya'dan gelmişsin, öyle duyduk.
Evet.
Ne olur maç yarın, biraz sesli.
Olur.
Bağır.
Yarın zorlu bir maç. Atletico Madrid'e karşı oynuyoruz. La Liga'da oynuyoruz.
Kaç kaç biter?
2-1 ya da ve yeneceğimizi düşünüyorum. Bence 2-1.
Bugün kimden imza almak için geldin?
Uğurcan.
Uğurcan'dan. Uğurcan'ı çok beğeniyorsun. Başka futbolcu var mı öyle en çok gol atar dediğin?
Osimhen atar.
Osimhen. Teşekkür ederiz. Hoş geldin kardeşim. Nereden geldin?
Van waar kom je?
Hollanda.
Hollanda. Galatasaray Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi çok önemli bir maç. Maç skoru ne olur yarın senin düşüncelerine göre?
Hij zegt, wat gaat de score zijn morgen?
Scoren?
Zeg in Turks.
Oh, laat maar even denken.
Galatasaray 3, Atletico 1.
Evet. 1. Galatasaray gruptan kaçıncı çıkar? İlk 8 24.
Zeg hij?
Anlamadım.
İlk 8'de mi kalır, ilk 24'de mi?
Gaat hij als eerst op de achtste blijven of de 24ste? Dus zeg maar gewoon, zeg maar achtste. Zeg die getal.
Oh, ik weet niet meer wat het was.
8.
Sekiz.
8. Teşekkürler.
Teşekkür.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geldin?
Ben de Hollanda'dan geldim.
Maça mı gireceksin yarın?
Evet.
Ne olur yarın Atletico Madrid'de çok zorlu bir maç.
Zor bir maç. Bence Galatasaray son anda kazanabilir. Bilir. Pardon. Bence 3-2 olacak Galatasaray için.
3-2. Galatasaray'da kimi etkili olarak görüyorsun?
Osimhen.
Osimhen. Bir de ilk 8'e mi kalırız yoksa son anda 24'te mi kalırız?
Bence 8'de.
8. İki maçtan o zaman 6 puan çıkarmamız lazım. O biraz zor ama
Zor ama inşallah.
iyi olsun diyorsun.
Aynen.
Bu maçı alırız. City de biraz ciddi çıkmaz maça. Biz de asılırız.
Doğru.
Teşekkür ediyorum.
Siz teşekkür ederim.
Yapıştır.
Evet arkadaşım, yarın çok zor bir maçımız var. Atletico Madrid iyi bir takım. Kendi sahamızda oynuyoruz. Seyircimizle bütünleşip maçı alır mıyız? Ne diyorsun?
Ben taraftar baskısıyla Atletico Madrid'i sahadan çıkarmayacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Skor olarak 2-1.
2-1.
Bir tane Barış, bir tane Osimhen diyorum. Maç bizde inşallah.
Peki sıralama olarak nasıl bitiririz?
İlk 8'e giremeyiz. Ama gruptan çıkarız.
Evet. İki maçı alırsak 8'e gireriz. Birini kaybederiz büyük.
Birini alır. City maçı çok zorlu olacak bizim için. Bir de deplasman oynuyoruz.
Belki bebelerle falan oynarlarsa onu da alırız.
Eğer City garantilerse inşallah bekliyoruz.
<laughs>
Ama gruptan çıkacağımıza inanıyoruz. Taraftar olarak da Galatasaray'ın arkasındayız.
Evet, teşekkür ederiz. Evet arkadaşım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nereden geldik?
Almanya'dan geldim abi.
Almanya'dan. Maça girecek misin yarın?
Maçtayım yani, evet.
Zor bir maç Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid maçı. Nasıl sonuçlanır sana göre?
Vallahi gönlümden bir 3 puan geçiyor ama en kötü bir 1-1 alırız diye sanırım. Galatasaray bu maçları iyi hallediyor. Ne kadar zor durumda olsak da inşallah bir puanla alıp ilk 24'ü garantileriz.
Evet. 3'ü zorlarız zaten. Bir puan da yetiyor zaten.
Aynen öyle abi.
Hatta yenilgide bile yetiyor ama diğer takımlara bağlı o zaman kaderimiz.
Burası Sami Yen abi. Sami Yen.
Evet, yenmemiz lazım zaten. Çünkü adımızı Avrupa'da duyurmamız için bu maçlar önemli.
İlk 8 ya da 24 nasıl sıralanırız?
Bence ilk 24'e kalırız. İlk 8'i Union ve Monaco maçında biraz kaybettik gibi.
Evet.
İlk 24'e kalırız inşallah abi.
City'yi yenmek zor orada. Bence de yani 12. 13. bitiririz gibi geliyor ligi.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet, yarın Galatasaray'ın çok önemli bir maçı var. Grupta kaderini belirleyecek Atletico Madrid maçı nasıl sonuçlanır?
Abi bence Osimhen yarın şov yapar. Bence abi Galatasaray yarın 2-1 falan kazanır. 2 golü de Osimhen atar.
2-1 kazanır diyorsun. İlk 8'e mi kalırız yoksa 24'te mi kalırız?
Aynen abi. Abi bence City'ye yenileceğiz. Dürüst olmak gerekirse.
Evet.
Yani ilk 8'de değil de 24'e falan gireriz.
12, 13. bitirsek yeter diyorsun.
Aynen abi, yeter.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, buraya gelen taraftara maç skorunu az önce izlediniz, sorduk tek tek yarın maç ne olur diye. Buraya hem takıma destek vermeye hem store'dan alışverişlerini yapmışlar. Yurt dışından, Almanya'dan, Hollanda'dan ve aynı zamanda Malatya'dan ve çeşitli yerlerden yarın maça gelmişler. Bugün de bir futbolcuyu imzalattırırız diye buraya tesislere gelmişler. Ama hedefledikleri iyi futbolculara, yıldız futbolculara imzalatamadılar. Birkaç futbolcumuz durdu. Birini başta göstermiştik. Videonun sonunda da diğer duran futbolcuyu sizler için göstereceğiz. Evet, taraftar gerçekten takıma şu anda inanıyor. Motivasyon kazanacağız diyorlar maçı. Taraftar inanmış durumda, kenetlenmiş durumda Galatasaray. Son günlerde biraz durağan bir dönem geçirse de yarın maçı kazanıp en azından iyi futbolla kazanamasa bile bir beraberlik halinde takımımız düzlüğe çıkacaktır ve devamı gelecektir. Evet, yarın statta maç öncesi sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Canlı yayınlarla saat 17'den itibaren yayınımıza bekleriz. Orada da taraftarımızla konuşacağız. Maçın atmosferini yaşayacağız hep birlikte. Canlı yayına herkesi beklerim arkadaşlar.